İşte öğle yemeğimiz geldi. Peki neyi bekliyoruz? Hadi onu hemen yiyelim. Bence de öyle. Tam da acıkmıştım. O yüzden hemen her şeyi yiyeceğim. Ah, nefis bir şey. Ve noodle'ın bu kadar cool siyah olduğunda yemek hissi özellikle güzel. Vay canına. O çikolatadan. Kova da öyle. Vay canına, çok güzel bir öğle yemeğim var. Çikolatadan mı dedin? Acaba bende de mi öyle? Iy, bu sadece bir kağıt. İğrenç. Bu hiç adil değil ben. Kanalımıza hoş geldiniz. Vay canına. Bu araçlarla ne yapacağız acaba? Bir sürü şey var. Tornavida, cıvatalar ve anahtar. Bilmiyorum. Belki yenilebilirler. İlginç kokuyorlar. Aa, çikolataya benziyor. Evet. Normal bir tornavida değil, çikolatadan. Ve çok lezzetli çikolatadan. Böylesini yemeye çok hazırım. Çikolata mı diyorsun? Iy, berbat bir şey. Hayır, bu kesinlikle çikolata değil. Demek sadece ben şanslıyım. Endişelenme, senin için bu büyülü tadın tadını çıkaracağım. Sense şimdi diğerlerini deneyebilirsin. Çok komik. Şimdi bir şeyler düşüneceğim. Biliyorum, harika bir fikrim var. Onları böyle eritebiliriz. Tamamdır. Biraz böyle, biraz döndürdük. Biraz daha ve hazır. Bak ben, çikolatanı bu çeşmeye koymana ne dersin? Eminim çok lezzetli olacak. Hadi bakalım. Ve açıyoruz. Vay canına. Hiç bunu söyleyeceğimi düşünmemiştim ama sen sadece bir dahisin. Teşekkürler, biliyorum. Şimdi çikolatanın tadını sadece sen çıkarmayacaksın. Tamam, fena değil ama böyle daha lezzetli. Evet, inanılmaz bir tadı var. Oy, sanki cihazın bozuldu. Aa, söndür onu. Aa, nasıl söndüreceğimi bilmiyorum. Of ya, tişörtüm tamamen çikolata içinde. Evet, erken sevinmiştim. Keşke çikolatamı kendim yerdim. Şimdi sadece her yerime bulaştı.
Vay canına, bu sefer McDonald's'tan Happy Meal aldık. Bakalım içinde ne var? Ay, nasıl da iştah açıcı görünüyor. Hmm, onu çabucak bitireceğim şimdi. İnanılmaz kokuyor. Tadı da öyle. İşte bu kadar çok şanslıyım ben. Ah, ne var ya burada? Sıradan bir burger. Bende gerçek çikolatalı burger var. Şuna bir bakın. İnanılmaz görünüyor. Bence tadı daha da iyi olacak. Hmm, nefis. Orada hem Oreo var hem M and M. Benimki daha iyi. Burgeri bitirdim. Sırada ne var? Ah evet. Patates kızartması ve ketçap. Uzun zamandır böyle bir yemek yememiştim. Yine de bazen hiçbir şey McDonald's'dan daha lezzetli olamaz. Özellikle de patates kızartması ise. Tamamdır. Bakalım patates yerine beni ne bekliyor? Eminim ki daha lezzetli olacak. Evet, bunlar çikolatalı şuruplu çikolata çubukları. Bence bu harika bir şey ama bir şey eksik. Durun bir dakika. Aa, bunun şurup olduğundan eminim ama bu çikolata parçası. Daha lezzetli olabilirdi. Neyse, görünüşe göre donmuş. Evet, ketçapla böyle bir şey asla olamaz. Böyle yoğun bir akşam yemeğinden sonra mutlaka bir şeyler içmemiz gerekiyor. Lezzetli kola mesela. Harika. Sende kola da mı var? Of, tamam, bakalım tahmin edeyim bende ne var? Çikolatalı kokteyl mi? Ay, işte bu gerçekten lezzetli olmalı. Ne? Oh hayır. Yine büyük bir çikolata parçası. Çikolatadan bu kadar çabuk sıkılabileceğimi asla düşünemezdim. Aa, şimdi kola içsem daha iyi olurdu. Bu kadar tatlıdan sonra çok susadım. Ee, maalesef kolam bitti. Özür dilerim. Belki başka bir şeyler kaldı. <gasps> Tabii ya, Happy Meal. Gökkuşağı Popit. Yemekten sonra oynayabileceğim. Bugün muhteşem bir gün. Oo, yani bende de Popit var mı? Vay be, daha önce hiç çikolatalı Popit görmemiştim. Of ya, onunla oynayamam ama. Ay, yine onu yemeliyim. Yine de Popit'in düğmelerine basmak ne kadar da rahatlatıcı. Oo, ayrıca dalga da geçiyorsun. Neden bu kadar çikolatalı ceza aldım?
Aa, acaba bu kapakların altında ne var? Paige, önce sen bak. Hmm, tamamdır. Aman tanrım. Olamaz, bu kapağı açmamalıydım. İğrenç bir şey var. Ya orada o kadar iğrenç bir şey olamaz yani. Aa, böceklerden çok korkuyorum. Ama bunlar hareket etmiyor sanki. Belki de onlar çikolatadan aldıkları içindir. Bunu sadece bir şekilde öğrenebiliriz. Hmm, ne kadar lezzetli. Kokusu da öyle. Ay, inanılmaz. Gerçekten çikolatadan yapılmışlar. Bu hamam böcekleri hiç korkunç değiller. Tamamdır tatlılar. Sizden korkmuyorum. Ee, ben ama biraz korkuyorum. Bu iştahlı hamam böceğini yiyeceğimi hiç düşünmemiştim. Ama çok lezzetli. Ben şimdi kapağını kaldırma sırası sende. Aa, aman tanrım, orada gerçekten hamam böcekleri olabilir ama. Ay, çok korkaksın. Hadi bakalım birlikte. Aa, korkunç. Aman tanrım. Oh, ben hadi yerine git. Hamam böcekleri yemelisin. Yemek mi? Ya onlara dokunamam bile. Aa, tamam. Yani sakin olmalıyım. Ve eldivenleri kullansam daha iyi olur. Aa, geriye kalan tek şey bu pisliği ağzıma sokmaktır. Hayır, yapamam. Ne? Ne yaptın sen? Neden hamam böceğini kafama attın? Aman tanrım. Ah, bu hamam böceklerinden kurtulmanın tek bir yolunu biliyorum. Ama bundan önce kendimi güvende tutmalıyım. Sen ne yapıyorsun? Kendini güvende hissettin ama beni unuttun mu? Aa, yeter artık. Oh, hayır. Ya nasıl unuttum Paige? Tamamdır arkadaşım, bir tane gaz maskesim daha var. Oh, hadi nefes al. Oh, sanırım bayılmıştım. Peki hamam böcekleri nerede? Artık yoklar ve onları yemek zorunda kalmayacağım. Oh, hayır, balıktan nefret ederim. Ya kim sever ki onu? Özellikle de böyle şekilde pişmemiş, iğrençtir. Şimdi kusacağım. Ben, sen önce başlayacaksın. Ben mi? Of, tamam. Garip ama nedense balığım hiç kokmuyor. Belki de tadı çirkin olmayacaktır. Aa, evet, o çikolatadan yapılmış. Ne kadar şanslıyım. Ve çok lezzetli bu arada. Ama görünüşe göre sen Paige tüm çiğ balığı yemelisin. Ah, bu gerçek bir ceza. Sanırım küçük bir başlangıç yapacağım. En azından onu yalamalıyım.
Evet, bu iğrençti resmen. Tabii ya. Neden tatsız çiğ balığı yiyorum ki? Sadece onu pişirebilirim. Folyoya sarıyoruz ve biraz kızartıyoruz bu brülörle. O zaman gerçek bir öğle yemeği alacağım. Ah çocuklar, asla bunu tekrarlamayın evde. Bunu evde kullanmak çok zararlı olabilir. Tamamdır, sanırım balık hazır. Baksanıza, şimdi çok daha lezzetli görünüyor. Bakalım tadı nasıl olacak? Hayır, hala iğrenç. Biraz daha ateş eklemeliyiz. Ve biraz daha. İşte bu farklı bir konu. Şimdi kızdıracaksın. Oh, dikkatli ol. Çikolatamı neye dönüştürdüğüne baksana. Her şey eridi. Ama benim balığım hazır. Ya, fazla pişmiş. Peki neden bu kadar şanssızım? Of, bunu yemek istemiyorum ama. Umarım bu çok da fena olmayacak. Aa, iğrenç bir şey. Ben, senin balığına ne oldu? Ya soruyor musun hala? Hepsi senin suçun. Aa, her yerim çikolata içinde. Belki balığım benim suçumu telafi edebilir mi? Hayır, teşekkürler. İstemiyorum balığını. Vay canına. Bu sefer gerçekten çok ilginç bir şey aldık. Bunlar yüzük şeklinde lollipoplar. Sende çikolatalı, bende ise rengarenk. Yani benim lollipoplarım çeşitli lezzetlerle. O tadına bakma zamanı. Vay canına. Nasıl da güzel bir yüzük. E, nasıl olmuş? Bence harika görünüyor. Ama asıl önemli olan onların tadı. Şu anda yüzüklerin tadına bakacağız. Vay canına, dilim yeşil oldu. Bu çok komik. Şimdi ne olacak? Ha, mavi oldu. Şimdi ise sarı oldu. Harika. Acaba hepsini yalasam hangi renkte olacak? Bakalım. Vay canına, inanılmaz. Bu çok lezzetliydi ve çok parlaktı. Tamamdır Paige, senin sıran. Çikolatanı yedene. Evet, bunu seve seve yapacağım. Kızlar için yüzükten daha hoş bir şey olamaz. Ve atıştırmalıkları sever bir kız için çikolatalı yüzükler. Aa, sanırım ben de tüm yüzükleri bir kere de yiyeceğim.
Ah, bu çok güzel. Tamamdır, tadı da öyle olacak bence. İnanılmaz derecede lezzetli. Hepsini bir kere de yedim ve bundan hiç pişman değilim. Baksana, hepsi bu kadar değil. Parmaklarında biraz çikolata kaldı. Ah, sorun değil. Onunla da çabucak başa çıkabilirim. Biliyor musun ben? Böyle erimiş halde çok daha lezzetli. Yani demek ki bu kez ikimiz de şanslıyız. Harika bir şey. Aynı heyecan verici ve ilginç videoları kaçırmamak için kanalımıza abone ol. Bundan sonra daha da eğlenceli olacak. Güle güle.